Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Max ile birlikte e, anaokuluna başlayacağız. Evet arkadaşlar, bugün anaokuluna başlayacağız yani. Evet arkadaşlar, yani şimdi ben biraz şey yapıyorum bugün. E, biraz stresli olabilirim çünkü hiç görmedik daha önce. Belki gezmiş olabiliriz ama nasıl olacağını bilmiyoruz. Evet yani. Şimdi annemiz falan gelecek, bizi gelecekler falan. Evet. Hadi çocuklar. Giyeyim mi annem? Evet. Tamam. Kızım istersen bugün farklı bir şeyler giyin. Çünkü bugün özel, hani yani ilk defa okula başlıyorsunuz yani. Doğru, tamam. Kurdelemi takayım ama. Elbise giyeyim o zaman. Tamam, elbise giyeyim. Ee, şunu şuraya alalım. Tamam. Tamam, şunu koyalım. Sen de, sen de giy Max. Tamam, ben giyinip geleyim. Tamam. Evet arkadaşlar, Max de bunu giydi. Oyuncaklarımızı da aldık. Şimdi babam bizi götürecek. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi e, burası galiba anaokulu. E, bu defa bahçesi falan varmış. Biz de şimdi öğrendik. Genç çocuklar. Şimdi öğretmenimizi bekleyeceğiz. Aa, siz yeni, yeni çocuklar olmalısınız. Evet, onlar biziz. Hoş geldiniz çocuklar. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun içeri geçin. O zaman ben gidiyorum. Bay bay baba. Bay bay baba. Bay bay. Bay bay. Evet, şimdi ne yapmak istersiniz? Resim çizelim. Tamam. Gelin bakalım. Burada oturabiliyorsunuz. Gelin bakalım. Resim çizelim bakalım. Oyuncakları siz isterseniz bize verin. Hayır yani gel şöyle vereyim. Onlar bizim oyuncaklarımız. Ee, tamam o zaman ben gideyim. Bak ben güzel bir çiçek çizdim. Bahçe Max. Hmm, ben de ev çizdim. Güzel olmuş. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah, daha yeni geldik. Ee, olmayalım mı yani? Bilmem. Ay ay tabii ki de olacağız. Allah Allah ya. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben bu yerin öğretmeninin kızıyım. Yani siz benim istediğim her şeyi yapacaksınız. Pardon ya, pardon. Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Benim ha, benim teyzem var ya, o çok zengin bir kere. Ne olmuş, benim annem de zengin. Sen nasıl böyle dersin ya gıcık? Siz nasıl nasıl böyle dersiniz ya? Şu kalemi kafanıza fırlatayım da görün siz. Hı hı, çok beklersin canım. Gel Max, hadi gidiyoruz. Hı.
A few moments later.
Güzel. Çok güzel bir kale oldu. Evet, çok güzel oldu. Hayır! Ne yaptın sen? Kalemizi bozdun. Aha, çok güzeldi ama nyah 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 nyah. Ya neden bizim her gittiğimiz yerde böyle garip bir çocuk oluyor ya? Bu anaokulu garip çocuklarla dolu herhalde. Sen bizim kalemizi vuramazsın. Vuramaz mıyım? Vurabilirim tabii ki. Siz ne diyorsunuz Allah Allah. Bak, iki dakikadır konuşuyoruz, bir anlamadım. Bak şu küreği kafana vuruyum bak. Niyeymiş? Bak bende de burada bir sopa var. Bu, ben de sana vuruyum bunu. Sen benim kardeşimi vuramazsın. Hı. Vurabilirim. Hatta sana da bununla vuruyorum. Vuruyorum bak. Ay ne oluyor burada? Öğretmenim o bizim kalemizi, kalemizi bozdu. Onlar da beni kürekle falan vuracaklardı. İşte on, o da bizi böyle sopalarla vuracaktı. Çocuklar boş verin, kavgaya ne gerek var? <laughs> Ver, verin şu sopaları da. Ee, onlarla oynamayın siz, tamam mı? Şu kürekleri falan da verin. Siz güzelce oynayın. Kafam. <laughs> Neyse, evet, siz güzelce oynarsınız. Bak bir daha böyle bir şey yapma. Yoksa kötü olur. Hı. Gel Max, biz başka bir yere gidelim. Merhaba, ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum. Aa, e, şey arkadaş olalım mı? Olur. Sonunda normal bir çocuk ha. Bir dakika. Sen nasıl bana normal bir çocuk diyebilirsin? Tövbe estağfurullah. Lafımı geri alıyorum. Evet. Ben normal bir çocuk değilim ki. Ben buranın en büyüğüyüm. Sizin abinizim. Hı.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim, normal dedik daha kötü çıktı diğerlerinden. Aynen ya. Hadi çocuklar. Ama anne onlar bana işte konuştu. On, onlar da bana neredeyse... <gasps> Yine mi siz ya? Evet çocuklar, uyku saati. Hadi bakalım, herkes uyuyor. Ya niye uyuyoruz ya? Evet bu arada neden uyuyoruz ki? Çünkü sağlığımız için çocuklar. Sağlığımız için mi? Sen bizim sağlığımızı nereden biliyorsun? Ben öğretmenim çünkü. Öğretmensin diye mi? Allah Allah. Evet. Ee, tamam çocuklar, artık yetti. Yeter bu kadar kavga. Lütfen artık uyuyun. Tamam tamam. Hadi bakalım, iyi geceler. İyi geceler mi? Neyse tamam.
A few moments later.
Bırak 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 bırak. Max. Max. Max uyan Max. Hmm, ne oldu? Hadi Max uyan. Heh, ne oldu? Bırak şunu, bırak bırak bırak. Ses çıkartacaksın. Gel hadi biz buradan kaçalım. Niye sen aklını kaçırdın? Hayır. Neden ya? O bize hep kötü davranıyor. Kötü davranmıyor. O bir öğretmen. Öyle davranması gerekiyor. Ee, tamam o zaman uyumayalım. Evet ben de uyumayı sevmiyorum. Gel oyun oynayalım. Gel gel. O öğretmen. Gel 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 gel. Bir şey kıymayalım. Yok yok kıymayız. Gel ben kendime tabak alacağım. Yemek dolduracağım. Eh, alabilirsem. <gasps> Ben sana söylemiştim kırma diye. Kırdık şimdi. Ne olacak ne olacak, boş ver boş ver. Kabak nerede? Buradaymış. Ay. Hmm, biz buradan kaçacak mı? Evet işte ben de onu diyorum. Ee, e, hadi kaçalım hadi. <laughs> Çocuklar. Baba. Baba. Ee, siz nerede uyandınız? Ben burada bekleyecektim sizi. Ya baba bizim uykumuz yoktu. Gidelim mi? Ya çocuklar kesin bir iş çıkartmışsınızdır yine. İyi tamam hadi gidelim. Ay sonunda be ya of. İki saattir bekleye bekleye artık ağaç olduk resmen. Hadi çocuklar eve gidiyoruz.
<gasps> Çamura bulandım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer biz de e, yine buraya gelmemizi istiyorsanız videoyu yirmi like yaparsanız mutlu oluruz. Görüşürüz. Bay bay.